Acımak lazım. Yani bu isyan edenleri, günahkarlar. Yani zavallı bilmiyor muhtemelen böyle. Yani zavallı muhtemelen böyle. Yani şimdi gülüyor, eğleniyor aklınca. Ediyor ama ama sonu ne muhtemelen böyle. Yani dünyada bile insan hayatı devam etmiyor. Ya, dünyada bile muhtemelen. Bugünün genci yarın bakıyorsun ki yaşlanmış muhtemelen böyle. Gözü görünmez, beli bükülmüştür, kulağı işitmez. Artık nefes darlığı vardır, kalbi vardır, tansiyonu var, şekeri vardır, var da var. Hastane köşelerinde muhtemelen. Haplar, yaşlar bunlar işte böyle böyle. Tıkandı gider bu şekilde böyle böyle. Yani hayat denen şey dünya hayatı, geçici hayat, dünyadayken bile hayat devam etmiyor muhtemelen böyle. Etmiyor muhtemelen. Hele mezar alemi çok zor muhtemelen.